Killa yani, killa böyle süpersin gibi böyle hani baba araba, killa araba böyle, Killa Hakan işte böyle sağlam birisi yani. Almanya'da belirli yerler var böyle. Orada pek mutlu olmayabilirsin yani yanlış sokağa girdiğin zaman. Hala öyle yani, o da var. Polisler çıktı, bizi kovaladı, bizden üç kişiyi tutukladılar. Düşün, onlar beni yakalasaydı öldüreceklerdi. Olay kan gövdeyi götürdü. Sonra ne kadar yattım içeride, bir sürü hikayeler oldu içeride. Girdim o yüzden vatandaş kurmak, kurtarmaktan girdim, içeride haydut oldum. Bak doktor bana dedi ki, sana dedi Allah izin verdi, başka bu böyle olamaz dedi. Çünkü senin kimsen olmazsa bile o var. Ben kaç kişiyi gördüm uyuşturucudan gitti, öldü, mahvoldu böyle, aileler yıkıldı. Ben mesela Almanlarla burada featuring yaptım da o zaman rüyasında görürdü herkes. Öyle featuring yapmayıp o kişilerle. Ben o kapıyı açtım.
Tararım, akıllara zararım. Kırmızı mavi, kila kara, renkler kalas, savaş para, hastadır ruhlar. Tehlikeli yapı, tehlikeli kapı, rahatsız hasta. Aranıyorum her yerde kırmızı bültenle. Peşimdeler hem de fanlık rasta. Bilmediğin işlere karışma bak yakarım. İlk önce ben...
Öncelikle seni tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben Killa Hakan Kreuzberg'den gurbetçi ailesi işçi çocuğu. Öyle diyebiliriz. Burada doğma büyüme, okula burada gitme. Her şey burada yani. Ki zaten beni tanıyorlar aslında çoğu böyle. Bilen tanır yani. Evet. Tanımayanlar için de işte o kadarını söyledim, araştırabilirler.
Lakabınız nereden geliyor Killa Hakan?
Uf, uf, çok uzun hikayem, onu da anlatmıştım çok. Killa yani, killa böyle süpersin gibi böyle hani baba araba, killa araba böyle, Killa Hakan işte böyle sağlam birisi yani. Sözüne sadık, yiğit, sağlam.
Sizin herhalde otuz altı Boys bir grubunuz vardı.
Bizim tayfaydı evet, ailemiz, aile yani, aile. otuz altı Boys gurbetçi ailesinden oluşan bir aile yani. Çete şimdi okey onunla diyebiliriz öyle yani. Bir oluşum.
Oluşuma girmek için herhalde ön aşamadan geçiliyordu.
Ya şimdi ön aşaması da var. İlk baştan normal ama zaman geçtikçe işte böyle olay daha da büyüdükçe, herkesin kulağına gittikçe bizim o kraliyet durumları yani. E, grupa girmek isteyenler oldu. E, biz de işte her gün orada takılıyoruz, aklımıza fikir geliyor. Aile zaten biz böyle hani yeni girenler bir şey yapsınlar, öyle boşuna girmesinler. Nasıl mesela? otuz altı saniye dayak yiyecekler dört kişiden. Onu dayanmalar lazım mesela. Öyle bir dönem yaptık ama hemen onu bıraktık sonra. Dedik kimse girmesin, kimse de dayak yemesin. Çünkü dört kişiden dayak yiyen çoğu hepsi yamuluyordu. Ağız burun. Hatta bir tane Tim Ravo vardı. Şimdi iki yıldızlı e, koch yani aşçı. O bile öyle bir dayak yemişti ki annesi gelmişti. Annesi de hemşire. Ne oldu diye soruyor. Hepimiz öyle bir anlatıyoruz ki kadın hem inanmıyor hem inanıyor. Hani inanmıyor böyle bir şey olamaz düşmekten. Ama inanıyor çünkü hepimiz öyle bir sevgiyle öyle bir şeyle yaklaşıyoruz ki böyle inanılmaz. Öyle bir durum olmuştu. Öyle ondan sonra onu da geçtik ama. Yani o kadar çok anlattım ki şimdi hangi şeyi anlatacağım bilmiyorum ama otuz altının çok derin hikayesi var. Gurbetçi çocuklarından oluşan. O zaman burası var ya, buralar. Burada şurada Almanya bitiyordu bak. Şurada Almanya'nın sonuydu. Duvar vardı orada, bitiyordu. Burada sadece Türkler vardı. Paso sadece Türkler. Başka kimse yoktu burada yani. Böyle nasıl şu Yugoslavlar, o zaman Yugoslavya işte. Yabancı Yunan, Portekiz, öyle şeyler vardı yani. Sırf yabancılar. Sarı saçlı Alman filan çocuğu buraya geldi mi etrafını sarıp bakıyorduk. Bu nasıl bir tip diye. Böyleydi burası o zaman düşün.
Sırf gurbetçilerden oluşan, işçi ailelerinden oluşan bir yerdi bura. Bir de şey vardı, Besetzte Häuser'lar vardı. Mesela evler vardı, orada Almanlar oturuyordu. O tek Almanlar onlardı. Gelip böyle binaya oturmuşlar, yaşıyorlar böyle kira mira vermeden. Zaten binalarda kimse yok ya. İşte onlar çok önemliydi o zaman Kreuzberg'de. Çok önemli bir yerleri vardı onların. Çünkü evde oturuyorlar düşün, zapt etmişler evi böyle. Ama ki bakıyorlar eve yani, kira ödemiyorlar. Zaten kimse sahip çıkmıyor, evler boş. Sonra onları polis yavaş yavaş çıkardıkça isyan oldu. bir Mayıs'ta böyle buraların yanması, yıkması da çoğunlukla onlardı yani. O tayfayı herkes bilmez. Ama onlar Almanya'nın en önemli tayfalarıydı böyle yabancıları seven. Onlardan çoğu sonradan punk oldu, punk, punk bilirsin, punkalar. Yoksa onlar normal insan, böyle vatandaş yaşayan, çalışan, işe gidiyordu adam normal işe ama gelip orada kalıyordu. İşte onların hepsini yavaş yavaş çıkardı polisler. Onlar isyan yaptı, etrafı yaktılar, yıktılar ama sonuçta devlet galip geldi.
Hangi yıldan itibaren buradasınız Berlin'de?
Ben yetmiş üç doğumluyum. Burada doğdum. Şuradaki hastane hemen Urban Krankenhaus'tu. Urban'dı, şimdi ismi değişti. Niye Urban Krankenhaus'tu? Amerikan askerleri için yapılmış bir hastane. Ben orada doğdum.
O zaman Berlin Duvarı'nın yıkılışını da gördünüz.
Görmez olur muyum? Ben Berlin duvarının dibinde büyüdüm zaten. Yıkılışını da gördüm, oluşunu da gördüm. Ama ondan sonra hemen biraz işte cezaevi olaylarım oldu. Duvar açıldığında ben içeri girdim. Tam acayip bir zamanda girdim yani.
Ondan öncesiyle sonrasının arasındaki fark ne oluştu Kreuzberg'de?
Ya ondan önce böyle böyle Berlin'de yaşıyorsun diye ekstra para alıyordu. Berlin Zulage. Her şey başkaydı. İş vardı. İstediğin kadar iş. Çok güzeldi. Kontrol vardı. Duvar gidince aslında bütün Avrupa'nın kontrolü gitti. Olay öyle oldu yani. Öyle bir duvardı yani. O duvar çok önemliydi Avrupa için. Biz farkında değildik tabii. Duvar buradaydı. Ne olduğunu bilmiyorduk. Ben şimdi zannediyordum ki duvarın arkasında Danimarka, İspanya gibi bir yer var. Öyle düşünüyordum hep. Ama o da Almanya'ydı işte. O da Almanmış. Ruslar zamanında gecenin yarısına duvarı çekmişler böyle. Duvara karışan üçüncü Dünya Savaşı'ndan sorumlu olur demiş adam. Öyle duvar çekilmiş. Almanları ayırmış birbirinden yani. Bir de o taraf komünist taraf, D D R, Deutsche Demokratische Republik. Burası da B R D, Bundesrepublik Deutschland.
Bu Almanlarla yaşadığınız olaylar nedir?
Bu bir gerçek yani, demek lazım. Şimdi çoğu Almanlar hani Nazi şeylerinden geliyor, Hitler. Torunları, dedeleri filan hani normal o da şimdi biz nasıl Türk'üz böyle Türklükten vazgeçmiyorsa onlar da işte o tip yani. Öyle o zaman ama daha sokaklar böyle sakattı yani, onlar böyle dövüşler filan. Şimdi politikaya girdi onlar da. Olay politikayla oluyor. Şu anda çok güçlüler, akıllandılar. Almanya'da belirli yerler var böyle. Orada pek mutlu olmayabilirsin yani yanlış sokağa girdiğin zaman. Hala öyle yani, o da var. Mesela bazı yerler var, her yer A F D'ye ait. Mesela Sachsen, Thüringen'de öyle yerler. Yani bu gözden kaçmıyor ama ne diyeceksin, bir şey diyemiyorsun. Şimdi bakıyorsun, biz zaten dediğimiz kadar dedik, bunun savaşını verdik yıllarca. Artık politika karar veriyor yani. Sokakta bir iş yapacak bir şey yok. Eskiden hallediyorduk. Tayfamızı çekip çizgileri çekiyorduk.
Sokmuyorduk ama şimdi artık öyle değil. Bunları öğrenmiş olduk biz savaşçı olarak. Ben pelvan olayım. Babam milli güreşçi. Milli takımdan geliyor. İlk altın alan güreşçilerden babam. Türkiye Milli Olimpiya takımında. Milli benim düşüncem yani. Ben hani milletimi seven bir insanım yani. Babam öyle yani. Biz öyle büyüdük. O yüzden ben Alman pasaportunu almadım zamanında. Lan dedim kanımıza bir şey girer. Kafaya bak ya. Böyle bir düşünceyle büyüdüm ben yani. Vatanı bozma bir şey, Alman pasaportunu alırsan rezillik yaparsın. Namusa işte bilmem ne filan kafaya bak. Ki hani alsan oğlum, biz Türklüğü senin içinden kim alabiliyor? Ama fanatiktik işte, biz öyle büyüdük. Gurbetçi çocukları deyip geçmeyeceksin yani. Biz daha çok hasretle büyüdük. Daha çok sahip çıktık. İşte oradan geliyor çünkü. Her sene o hasret var ya, gidiyorsun akrabalarını görüyorsun işte. Arkadaş eşini dostunu, Türkiye'yi görüyorsun. Denizi görüyorsun, yetiyor sana ya. Aşkın bir daha tazeleniyor. E şimdi düşün, her sene gidip aşkı tazeliyorsun. Sen oradasın mesela. Senin aşkın tazelenmiyor ki. Sürekli oradasın. Senin için çok normal bir şey o. O yüzden fanatiklik de daha çok bizde. Ben öyle görüyorum yani. Biz daha çok fanatikiz. Çünkü işte öyle. Her sene gidip tazeleniyoruz. Denizi, toprağı, havası, suyu, milleti, vatan. Başka gözle bakmıyorlar sana orada. Aynısın çünkü. Hep herkes senin gibi orada. Burada geçen bir olay oldu başıma. Bir alışverişe gittim. Adama bir şey soruyorum. Adam öyle bir bıkmış ki. Tamam ona da hak verebilirim. Olabilir, tamam bıkmış. Ama ben burada şimdi adam beni de seçemiyor. Ben de tipim öyle ya. Suratıma bakmıyor. Bir şey soruyorum böyle yanında biliyorum, bakıyorum adama böyle. Bakmıyor bana ya. Bakmıyor ya. Hani Türkiye'de öyle bir şey yok. Çünkü ben de onun gibiyim yani. O göz yok. O en azından çok güzel bir his.
Almanya'daki Nazilerle yaşadığınız birkaç olay anlatmak ister misin?
Bir kere acayip bir olay yaşamıştım. Arkadaşlarla bir yere gitmiştik. Ben dedim eve gitmem lazım. Babam dedi ki saat şu saatte evde ol yoksa. Ben onun için dedim gidiyorum, yakalıyor ben gidiyorum dedim. Giderken yolda böyle bir şey duyuyorum böyle. Na, tüy, na. Lan dedim bu ne? Tam şeyde Moritzplatz'ın arka tarafında düşün. Bir bakarım böyle on tane tazlak yolda böyle gidiyorlar. Tam üstleri başları da giymişler böyle. Durdum böyle. Yanımda da bir tane Arap çocuk vardı. Ayağı topal şeyden gelmiş o zaman. Filistin'den gelmiş buraya. Ayağı topal orada şey olmuş. Ailesi buraya getirtmiş onu yani. O da benden geliyor, topal böyle yürüyor. Ben durdum böyle dedim koş öbürlerine haber ver gelsinler. Koş diyor bana, o da şeyle gidiyor düşün. Hani o zaman yanlış söylemeyeyim, üstümde şey vardı. Burama sokmuştum pantolonuma, beyzbol. Biz o zaman hep öyleydik, çete hazır hani dövüş falan. Zaten onun için gitmiştik oraya, bir kavga vardı. Öbürleri gelmeyince durdum durdum ben dedim gideyim, zaten zamanı da doldu. O beyzbolu çıkardım böyle duruyorum böyle, bağırdım onlara hey diye, onlar da döndü. Yavaş yavaş geliyorlar, beni kandırıyorlar. Dedi, hey, sakin ol biz bir şey istemiyoruz. Beyzbol var elimde, kaç kişiye vuracağım ki? Hayır gibiler de sekiz on kişi. Hep böyle bakıyorum ne zaman gelecektir ne zaman. Tam şu kadar mesafe kaldı işte şöyle bunların aramızdaki gibi. Bir baktım böyle o zaman Muci'yi gördüydüm. Arabanın üstüne hopluyor böyle. Öbürleri arkadan. Bir kalabalık zaten onlar görünce kalabalık en öndeki böyle yaptı. Şayse. Tüydüler. Orada karakol var. Hala var orada. Kimi şeye girdi, bara girdi, kapıyı kapattılar. Kimi de polis karakoluna. Polisler çıktı, bizi kovaladı, bizden üç kişiyi tutukladılar. Düşün onlar beni yakalasaydı öldüreceklerdi. Ya da o gece kimi yakalayacaklardı Allah bilir.
Hani yürüyorlar sokakta böyle. Ben de oradan gelirken şansa oradan nereden nereye, olay nereye geliyor. Onlar öyle kovaladık işte, polisler bizi sonra şey yaptı. Ama üzüldüğüm şey yakalayamadık. Olay oydu biliyor musun? Onları pis dövmemiz lazımdı. Kurtardılar kendilerini. Polis çıktı dışarıya geldi. Bizden üç kişiyi tuttular. Acayip olay olmuştu onun için ama çocuk o topal Palestinli nasıl hızlı gidip gelmiş be, helal. Vallahi ona çok şey yapmıştım dedim, helal sana. Nasıl gittin hızlı öyle hemen çağırdın onları. Çünkü az mesafe kalmıştı. Yaklaşmışlardı yani.
Kreuzberg sizin için ne ifade ediyor?
Bak şimdi bu çok önemli bir nokta. Türkiye vatanım ya aslında. Hani öyle de ama Kreuzberg de benim vatanım. Burada hatıralarım, herkes burada yaşamım, büyümüm. Bak şurada her taraf görüyor. Bak burası da Türk yeri. Her yer Türk burada. Buralar işte bizimkiler hepsi kurdular. Kurduk, emek var burada herkeste. Burası da vatan yani bizim için.
Islamic Force ilk grubunuzun adı. O zaman niye bu isim?
Bobby'nin grubuydu o. Bobby vefat edince, iki bin senesinde vefat edince hiçbir şeyde kimsenin haberi yok. Çocuk yaptı yaptı, İngilizce'de rekor kırdı. Türkçe'ye geçti, daha kimse bir şey, şey yapamadan vefat etti çocuk. Öldü yani. Hiçbir şey ortada yok ama ben o emeği biliyordum, onun yaptığını da biliyordum İngilizce. Dedim ki bu emek yerde kalmasın, devam etmeliyim. iki binden sonra devam ettim bugüne kadar işte her şeyi yani. Şimdi onun ismini herkes biliyor. Ama ben emek verdim, yaptım yani. Tek bendim yani, başka kimse gelmedi. Ben o emeği iki bin senesinden verdim, yirmi dört sene içinde. Şimdi herkes hip hop'tan ekmek yiyor mesela. Hani hip hop'u ben kendi çapımda, kendi tayfamı, Islamic Force ismini tuttum yani. Çok büyük bir kaleydim burada Berlin'de. Neler neler ağırladım, kimlerle featuring yaptım. Hip hop'un buraya gelmesinde büyük bir nedenlerden birisi de benim yani. Islamic Force böyle Bobby koymuştu onu şey olarak. Zamanında gruplar vardı. Afrika Bambaataa, Soul Sonic Force gibi böyle hani onlar da Afrika'nın böyle yani kabileleri bir şeye gelmiş, anlıyor musun? Ki mesela kabilelerde de kavgalar olabiliyor ama onlar onu force yapmışlar. Bizde de İslam'da çok şey var. E bizde Islamic Force yani. Hani İslam gücü böyle hani hepsini birden toparlayan, onlar nasıl öyle yaptıysa biz de varız hani biz de sağlamız anlamında öyle. Bizim de İslam bir toplumumuz var. Biz de müzik yapıyoruz. Biz de insanız. Biz de dinliyoruz. Biz de yaşıyoruz. Hani aynı Soul Sonic Force gibi işte. Onlar Soul Sonic Force, bize Islamic Force yani. Çok. O anlamda. Hep güzelini, hep şeyini, hep böyle dinimize hep şeydik, sadıktık yani biz. Hep böyle şeyinde durduk. Biri namaz kılardı, saygı sonsuz ona. Biri kılmazdı, ona da saygı sonsuz. Önemli olan aramızdaki sevgiydi. Saygı vardı. Hiç kimse kimseyi ırkından dolayı yargılamazdı. Hiç kimseyi. Birbirimizi öylesiye tutuyorduk yani. Öyle yok o Çerkez de o Rus o Kürt, öyle bir şey yoktu. Hepimiz birdik. Kimse kimseye dokundurtmuyor. Öyle gruptuk otuz altıda mesela böyle. Öyle kişiler vardı yani. Öyleydik biz. Büyük bir güçtük. O yüzden de işte bizi kimse yıkamıyordu ve en güçlü de bizdik işte o yüzden. Çünkü kimse kimseye laf ettirmiyordu. O, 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 o önemi yok. Hepimiz biriz. Biz birbirimizi seviyoruz.
Almanya'da doğup Almancayı ana diliniz gibi bildiğiniz halde neden Türkçe rap'i tercih ettiniz?
Ben şeyi gördüm, böyle bir arabesk havası, böyle hep bir eziklik böyle. Türk sen inşaatçısın, inşaatta çalış, duvar ör, boya. Onu kırmak istedik biz ya. Biz o zaman öyle bir şey yoktu yani. Polis olmak için Alman olman lazımdı, bilmem ne hikayeler neler neler. Ben mesela Almanlarla burada featuring yaptım da o zaman rüyasında görürdü herkes. Öyle featuring yapmayı o kişilerle. Ben o kapıyı açtım. Rahat olun dedim.
Hani okulda çocuk mesela o Alman ismini söylediği zaman ona yanındaki de diyor da bizim de Killa Hakan var. Güçlü bir de yani herkesin şey yaptığı, saygı duyduğu böyle komutan gibi böyle. Gençleri gurur duydurarak böyle hani istediği gibi giyinebiliyordu, istediği gibi şeyini yapabiliyordu. Hani dinine kimse bir şey diyemiyordu çünkü biz de varız, Killa Hakan da var. Hani onlar da sağlam, baba tayfa. otuz altılar böyle sağlamdık yani hep böyle biz Türklüğümüzü hep tuttuk. Bunun içinde dinimiz ne varsa artık ait diyoruz. Önemli olan Türk bayrağının altında bir olmak. Biz öyle büyüdük. Hiç birbirimizi yargılamadık yani. Yıllar yıllar sonra belirli konular çıktı böyle. Dedik Allah Allah bunlar ne böyle ya. Biz çok geç öğrendik öyle şeyleri. Biz hiç televizyon bile bakmıyorduk. Kendi aramızdaydık böyle. Biz bir tayfa böyle otuz altı. Hala böyle güzel insanlar var. Aramızda çok güzel samimiyetlikler var. Saygı duyuyoruz. Saygı ben o yüzden hep diyorum işte sevgiye sevgi, saygıya saygı. Bizim de şimdi dinimiz böyle şeylerle alakalı ya normalde asıl dinini bilen, asıl Kur'an hani Allah'ı bilen kimsenin hakkını yemez. Hep saygı verir. Asıl budur. Din, benim bildiğim din bu yani. Biz böyle bildik dinimizi yani. Şunu öğrendim din olarak. Temiz ol, kimsenin hakkını yeme. Kimsenin şeyine göz dikme. Hep namuslu ol. Namazını kıl. Şerefli yaşa. Budur din yani. Temiz olmak budur yani. Başka bir şey değil.
Şarkılarınızda toplumsal sorunlara yer veriyorsunuz. Bu konuları seçerken nelere dikkat ediyorsunuz?
Zaten hayattan yazıyoruz biz. Hayattan akışında akıyorum yani. Yıllardan beri, çocukluğumdan beri hep dikkatli yazdım. O rap'e başladığımdan beri. Hep şifreli yazıyordum. Çünkü önemliydi. Aileler de dinliyor ya. Çocuk babasına sormasın baba bu ne demek diye. Onun için hiç öyle şeyler yazmadım ben. Hep böyle güzel şeyler. Bazen bir şey olduğu zaman küfür onu ters çevirttiriyorduk. Yani birden orada oluyordu böyle. Ne olduğunu bilmiyordum. Önemli olmasın. O şey çocuğun kafasına o girmesin diyordum yani. Ya çok dikkatli şeyler yaptık biz. Allah var yani.
Zaten sizin tekstlerde de dikkatimizi çektik. Birçok şarkılarınızda Allah kelimeleri falan da geçiyor.
En kötü durum dünyaya isyan ettiğin zaman işte o var. Seni ayakta tutan, sağlam diyen işte bir Allah var, ona inanıyorsun. En kötü kimsen olmazsa o var işte. Ona sığınabiliyorsun işte. O en son güç o yani. Çünkü senin kimsen olmazsa bile o var. Büyük bir şey geçirdim. Bak doktor bana dedi ki sana dedi Allah izin verdi. Başka bu böyle olamaz dedi. Doktor ya hiç şey öyle dinci değil, o bilmez yani. Dinden alakaları yok. Bana böyle dedi doktor Alman. İşte evet Allah var dedi çünkü işte o yüzden sen kurtardın. Sana o izin verdi dedi. Öyle dedi. Normalde kimse çıkamıyor, şey olamıyormuş diyor. Almancası Gott hat mit dir mitgespielt. Yani Allah bu izini sana verdi diyor. Yoksa diyor biz tanımıyoruz böyle bir şey yani diyor. Sen gitmen lazım diyor.
Almanların hepsi ırkçı mıdır?
Asla değildir. Irkçı nasıl diyeyim sana şimdi? Var tabii ki var. Yani var. Ama hepsi kesinlikle değil. Çok güzel Almanlar var. Bunu demek lazım. Onların da hakkını yememek lazım yani. Bu da çok önemli.
Türkler Berlin'e geldikten sonra neler yaptılar?
Çalıştılar paso. Hiç izin almadan çalıştı benim ailem mesela. Hepsinin ailesi, çoğu aileler öyle. Hepsi firmasını böyle utanmasalar pazar günü kapalı yer yer. Utanmasalar pazar günü firmayı temizlemeye gidecekler. Öyleydi bizim aileler.
Misafir işçi çağrılmışlar ya, para kazanıyorlar, ekmeklerini alıyorlar ya. Güzellik olsun diye firmayı temizlemeye gitme akılları bile vardı. Bizim aileler süper. Çift var diye aileler çalışıyor. Ben hiç görmüyordum ailemi vallahi. Çok çalıştılar. O yüzden biz hep sokakta çevrenin arkadaşlar aynen. Öyleydi bizim yaşantımız yani.
Bu grupların oluşmasının nedeni herhalde Almanların da belirli bir gücü olduktan sonra siz de belirli bir güç olmak istediniz burada.
Sonradan daha başka olaylar da girdi oraya. Allah var. Şimdi ilk öyle başladı tabii Dazlak ama sonradan tabii ki daha da başka olaylar girdi. Dazlaklardan hariç hem onlar var hem de sonra kendi aramızda çete kavgaları da oldu. Bilmem neler oldu. Aynı filmler gibi oldu. Amerikan filmlerine döndü olay. Sonra neler girdi daha içeriye. Burası Avrupa. Duvarın yanı. Ben kaç kişiyi gördüm uyuşturucudan gitti, öldü, mahvoldu böyle. Aileler yıkıldı. Yiğit, babacan insanlar böyle. Demiri büken tipler böyle uyuşturucudan gittiğini gördüm yani. Düşün artık. Onun da acı şeyi var yani gurbetin. Öyle şeyler oldu. Bir tane arkadaş vardı mesela, tekvandocu, karateci böyle, baba yiğit. Kapı gibi çocuktu. Bir gün böyle baktım Koti'de duruyor, junkie yeriydi Koti. İnanamadım böyle onu gördüm böyle. Ondan sonra yavaş yavaş işte zaman geçti, hayatından olmuş yani. İnanamadım, bir şey de yapamıyorum şimdi, junkie'ye bir şey de yapamıyorum. Hatta ben bir kere onu aldım arkadaşlarla şeyin üstüne koyup götürdüm hastaneye. Biz o zaman şeyden, uyuşturucudan bizim haberimiz yok. Ne yani biz zannediyoruz şimdi hastaneye götür, inne yiyecek, değişecek hemen ertesi gün. İşte doktor biz orada dedi biz bir şey yapamayız. Kendisi yapması lazım işte terapi bilmem ne orada anlattı doktor. O götürdüğümüz el arabası vardı, onunla götürmüştük onu. El arabasına koyup geriye getirdik. Bir oraya bir sağa bir sola ne yapacağız? Kalktı gitti yine yolunu gördü işte. Sonra duydum inne vurmuş öyle altın vuruş diyorlar ona. Golden Shoes. O da onu yapmış işte. Olay kan gövdeyi götürdü. Sonra ne kadar yattım içeride, bir sürü hikayeler oldu. İçeride girdim o yüzden. Vatandaş kurmak, kurtarmaktan girdim. İçeride haydut oldum. Seni tanıdım, onu tanıdım. Bir baktım sen soyguncusun. Lan diyorum ne? O bir de arkadaş oluyor samimi böyle. Ben oraya girmişim babacan olarak şey. Haydut dışarı çıktım. Ben çıktım, buluştuk işte beraber çeteyle sizle. Sen soyguncu, o hikaye yani akışına girdi yani. Denize, nehirde gemi şeye bindim. Bir gitti böyle durduramıyorsun. Değil sonu gelecek artık öyle duracaksın. Sonu da yok, gidiyorsun. Ve o nehirde hala akıyor. İşte bir komaya girdim, orada bir durdu. Bir yere takıldı. Şimdi yine gidiyor. Ama o kadar şey de değil artık. Derin, şey, su, sulara geldim. Öyle fazla akmıyor yani, sakin. <laughs> Gidiyorum öyle elimle böyle. <laughs> Aynen öyle.
Hakan abi, gençlere ne tavsiye vermek istersin?
Ya şimdi gençlere tavsiye veriyorum da gençler de işte hep kendileri yaşamak istiyor. Anlamıyorlar ama yine de söylemekte fayda var. Okuma imkanınız varsa okuyun. Okula gidin. Mantık her şey kafada. İnanç kalpte, kalpten beyine. Gerisi hepsi okumakta. Bilgilenmen lazım. Hani ameliyat yapmak istiyorsan öğrenmen lazım. Okuman lazım. Praktik yapman lazım. Gidip onu öyle yani. Faydalı ol vatandaşına yani. Mühendis ol, bir şey ol, doktor ol, bir şey yap, bir şey bul. Yeni bir alet bul, ne bileyim kalp pompasını bul, daha değişini bul, bir şeyler bul. Ya da Boğaza böyle yeni bir alet bul. Kimsede olmayan böyle dünya insan kurtar ya da kanser ilacını bul.
Alem Buysa Kral Biziz parçasının çıktığı zamanlar nasıldı? Özlüyor musun o günleri?
Özlememin sebebi çünkü o zaman gençtim. Çılgındı. Onu özlüyorum evet. Ya insan bence ne olursa olsun gençliğini özlüyor. Çünkü o zaman başka bir şey gençlik.
Daha demin sağlık durumlarından bahsettik.
Ha evet.
Koma falan. Şu an sağlık durumu nasıl?
Allah şükür iyi. Fit değilim. Hani top fit değilim ama yaşıyorum. Yavaş yavaş ileriye doğru gidiyorum. Ben normalde yoktum aslında. Ben karşı tarafa gittim, gördüm biraz bir şeyler yani. Kapı hafiften açıldı böyle, kapıdan böyle yaptı dedim geç gönderdiler. Böyle yaptı bana. Çabuk kaybol buradan. Hemen geriye geldim. Tüydüm. Tabii eninde sonunda gideceğiz de ama yaşlanalım da, genç ölmek iyi değil. Hani genç orta yaşta ölmek iyi değil. Allah bizi dünyaya getirdi. Melekler var sağımızda solumuzda. Onlar yazıyor gerekeni. Onun için şu anda bir testteyiz. Faydalı olalım insanlığımıza, vatandaşımıza. Her şey faydalı olsun. Okuyalım, öğretelim, öğrenelim. Allah için yaşamak bu benim için yani. Bunun için ben Allah için işte öyle yaşamak istiyorum. Faydalı olmak istiyorum insanlara.
Hayalhanem hakkında düşüncelerin nelerdir?
Güzel, temiz, Allah yolunda giden bir kardeşlersiniz. Benim hep öyle kardeşlerim vardı yanımda. Kimi daha böyle yumuşak, kimi daha da sert böyle. Yani onları da biliyorum. Güzel, yolunuzdan bence şaşmayın. Güzel şeyler var. Okumak gibi, faydalı olmak gibi, nefsini tutabilmek gibi, nefsi iradene sahip çıkmak çok önemli. Yaşlandığın zaman işte bol bol camiye, o Allah'la işte aran gidiyorsun ya bu tarafa. Yavaş yavaş oraya her gün camide beş vakit. Çünkü gidicisin yavaş yavaş. Allah en yakın da oradan gidiyorsun, camiden yani. Oraya kadar da güzel şeyler yap ki orada da güzel olabilesin. Güzel oraya yaklaşabilesin. Duaların içinden kafanda kötü bir şey geçmesin. Hani demeyesin lan ben bunu yapmıştım filan. Duanın arasında şeytan biliyorsun sokuyor onu böyle hep buradan böyle. Onun girmemesi için hep baştan temiz olman lazım. Ama aynıyız sonuçta yani.
Evet.
Uzak değiliz birbirimize.
Allah razı olsun. Hiç Duisburg tarafına geliyor mu?
Geliyorum ara sıra da geldim oluyor geliyorum.
Bekleriz yani. Bizim de güzel bir yer var.
İnşallah. Söz gelirsem geleceğim.
Tamam.
Olmazsa olmaz zannettiğiniz dükkanların içinde öleceksiniz. Bu işi bitirmezsem mahcup olurum zannettiğiniz atölyelerin içerisinde son nefesinizi verip gideceksiniz.
Gençliğin de gidecek. Aldığın tatlar da gidecek. Heyecanın da gidecek. Tek tek gideceksin. Binanın taşları gibi her gün dökülüyorlar. İstesen de istemesen de.
Allah aşkına o gün geldiğinde sizi bizi ne kurtaracak?
Bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab.
Siz de Hayalhanem Almanya'ya destek olmak için aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.